Çok güzel bir gece oldu. Özlemişim. İyi ki geldin Semih.
Hadi eve geçelim artık. Semih uyusun, yol yorgundur.
Hayda, ne uyuması ya? Bu lavuk burada mı kalıyor? İşimiz var ha.
Canım, sen de uyu istersen.
Hı.
Zaten bizim yüzümüzden uykusuz kaldın. Sabah erken kalkıyorsun.
Bu zır topuz burada kalırken nasıl uyurum kızım? Zehra biraz konuşabilir miyiz?
Tabii.
Ziya'cığım, seni tanıma çok sevindim. Harika bir akşamdı.
Ben de.
Oldu o zaman. İyi geceler.
İyi geceler.
Hoşça kalın.
Bak ya, ben senin o elini alırım.
Buyurun hocam.
Ne bu veda böyle ya? Ne ayak bu?
Bay bay yaptı.
Başlatma bay bayından şimdi. İnsan biraz delikanlı olur ya. Ne öyle karı gibi giderken bay bay.
Hocam dedem duyacak lütfen.
Duyarsa duysun. Yetti lan. Bu ne be? Çağatay gider, Semih gelir. Neyiz lan biz burada? Dümbük başı mıyız?
Hocam estağfurullah.
Hocam estağfurullah.
Aşk olsun hocam, ben öyle mi yapıyorum?
Evet öyle yapıyorsun. Hocam estağfurullah.
Ay şimdi bayılacağım.
Bayılırsan bayıl. Tutarsam da gelsin Semih tavuğu tutsun. Ne lan bu böyle? Allah Allah. Bakın Zehra Hanım, yüz kere konuştuk sizinle değil mi? Ben bir hocayım. Sen de benim sözlümsün. Ona göre hareket edin ya. Ne bu böyle sarmaş dolaş hareketler?
Hocam ama o benim yakın arkadaşım.
Ya yemişim arkadaşını ya. Allah Allah. Kime ne anlatıyorsun sen? Görmüyor musun? Lavuğun kafasında tilkiler dolaşıyor. Ben bilmez miyim?
Hocam ayıp olmuyor mu? Oluyor. Biz böyle mi konuşmuştuk sizinle? Hani duygularımızı karıştırmayacaktık, ilişki olmayacaktı. Ha? Yoksa siz beni kıskanıyor musunuz?
Ya geç Allah aşkına. Ne kıskanması? Ben seni ne kıskanacağım ya? Allah Allah. Yahu kızım sen benim sözlümsün tamam mı? Öyle de olsa yani bir salon erkeğin gelip de sözlüme yapmasına da izin veremem yani. Ya tamam sen kaliteli bir kızsın. O Semih bakacağını düşünmüyorum da. Ama sen de hareketlerine dikkat et biraz ya. Olmaz böyle. Aa, ne ası? O Semih lavuğunun sana bakışlarını beğenmedim tamam mı? Kızım ben erkek milletinin ciğerini bilirim, ciğerini. Oynuyor. Lütfen rica ederim bir mesafe koyun. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı dedim Zehra?
Anlaşıldı hocam.
Aferin.
Hocam?
Efendim?
Hocam ben neler söyleyebileceğinizi tahmin edebiliyorum. Ama Semih benim arkadaşım. Aile dostumuz sayılır.
Sadece arkadaş diyorsunuz yani.
Eski arkadaşım. Arkadaşımız. Hepimizin arkadaşı.
E o zaman siz nasıl davranacağınızı biliyorsunuzdur.
Anlayışınız için teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
Sen de anca kafanda hayal kur, bıdı bıdı konuş. Kızın karşısına geçince dut yemiş bülbüle dönüyorsun. Gerizekalı. Senin de yatacak yerin kalmadı be kertenkele. Dur lan. Abicim bu kız zaten Kara Faruk'a hayran. Yok yok, dönüp o lavuğa bakmaz yani. Gerçi biz ne kızlar gördük, kimlere baktı. Neyse ya, stres yapma. Ulan sonunda bir işe yaradım be Kara Faruk. Kara Faruk?
Siz? Kara Faruk.
Zehra Hanım, uyumuyordunuz değil mi? Rahatsız etmedim inşallah.
Uyumuyordum ben, uyanıktım. Uyuyor olsam bile rüyamda sizi görüyorum zaten.
Rüyaya gerek yok, gerçeği karşınızda.
Hmm. Heyecandan konuşamıyorum sanki. Rüyada mıyım? Rüya mısınız siz?
Ee, Zehra Hanım, bugün sizi birazcık üzgün gördüm. Ee, bir problem mi var acaba? Bana anlatabilirsiniz.
Siz beni mi istiyorsunuz? Nerede gördünüz beni?
Ee, yok, e, gece kulübünde gördüm sizi.
Siz de mi oradaydınız? Ben sizi görmedim. Görürdüm.
Ee, yoksa sizi sözlünüz mü özlüyor Zehra Hanım?
Hayır, üzmüyor. Sözlüğümü tanıyor musunuz?
Eğer şu cami hocası lavuğu diyorsanız, yani yanlış bir şey yapıyorsa söyleyebilirsiniz. Hallederiz icabında.
Hayır, hayır, lütfen ona zarar vermeyin. Kara Faruk. O çok iyi biri.
Siz seviyorsunuz galiba kendisini.
Anlamadım.
Ya bendeki de soru işte. İnsan sevmediği bir insanla evlenmeye kalkar mı değil mi?
Hayır, ben onu sevmiyorum. Yok öyle bir şey.
Ney? Anlamadım. Neden evleniyorsunuz o zaman Zehra Hanım? Yani adamın duygularıyla niye oynuyorsunuz?
Ben kimsenin duygularıyla oynamıyorum. O beni sevmez ki zaten. O bir cami hocası ve kendi çevresinden biriyle beraber olur.
Nasıl?
Karıştı ya.
Neyse Zehra Hanım, benim böyle karışık ilişkilerle işim olmaz. Bir daha da beni görmeyeceksiniz zaten. Ama ben size bir şey söyleyeyim. Bence siz müstakbel eşinizi sevin. İyi bir adama benziyor.
Durun bir saniye, ben her şeyi açıklayabilirim size.
İyi akşamlar.
Kara Faruk, Kara Faruk gitme dur. Gitme ya, gitme, geri gel. Ya geri gel. Gitti ya.
Of. Tamam lan tamam. Korkmaya gerek yok. Zehra Kara Faruk'a aşık. Ama şimdi Zehra'yı Kara Faruk aracılığıyla Ziya Hoca'ya aşık etmem lazım ama... Nasıl? Ben ne korkuyorum ya. Kara Faruk da ben değil miyim? Allah Allah. Bir şekilde hallederiz. İcabında maskeyi hiç çıkarmam olur biter. Lan ne yapıyorum ben salak salak? Hadi yürü ya. Üf, kendi kendime konuşuyorum. Allah.